Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PowerPoint programında animasyonlar menüsünü detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak slaytımızda bir düzenden bir düzenleme yapalım. Düzene geldik. Şöyle başlık ve içerik diyelim. Üst kısmı alalım. Başlık ve içeriği. Evet. Burada şimdi yazalım. PowerPoint öğreniyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yazdıktan sonra animasyonlar bölmesine gelelim. Şimdi PowerPoint öğreniyorum. Şöyle bir C T R A yapıp tümünü seçelim. Seçtikten sonra şurada animasyonlar var. Animasyonlardan bir tanesini seçelim. Şuradan da tıklayabiliriz. Buradan istediğimizi seçelim. Şöyle bakıyorum. Mesela bu güzel duruyor. Dolgu rengi olarak PowerPoint öğreniyorum. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra tekrar tıklıyorum. Diyorum ki sayfa ile birlikte gelsin. Öncekiyle birlikte. Yani sayfa açıldığında PowerPoint öğreniyorum. Ya da öncekiyle değil de tıklatınca da olsun. Tıklatınca da diyelim. Süre olarak da iki nokta elli saniye. Pardon, iki, iki buçuk dakikada gelsin. Tamam. Ardından altına da e, önceki derslerde öğrendiğimiz mat dimlerinden eklemek istiyorum. Şöyle mat dimlerinden ok olanları almak istiyorum ben. Aldım. Ardından altına da PowerPoint öğreniyorum. Şimdi menüleri yazmak istiyorum. İlk olarak giriş. Giriş menüsü diye yazalım. Giriş menüsünü yazdıktan sonra tekrar animasyonlara gelelim. Nasıl gelmesini istiyorum? Kayarak gelsin. İçeri kaydır. Tamam. Daha da sonra da tıklatınca diyelim. Buna da iki nokta elli saniye diyelim. Ardından tekrar altı Enter'a basalım. Bu sefer de ekle menüsü.
Ekle menüsünü de tekrar seçili hale getirelim. İçeri kaydır zaten seçili halde. Gene tıklatınca iki buçuk saniye olarak da belirleyelim. Şu ana kadar yaptığımızı bir ön izleme yapalım arkadaşlar. Şimdi sayfamız ilk olarak geldi. Tıklatığımda PowerPoint öğreniyorum yazısı değişecek. Gördüğünüz gibi. Sonra fare imlecini bir kez daha tıkladığımda giriş menüsü geldi. Sonra ekle menüsü geldi. Ardından kapandı. Peki ben bunu e, giriş menüsü olan kısmın saniyesini azaltıyorum. Biraz daha profesyonel bir şey olmasını istiyorum. bir nokta elli yeterli. bir nokta elli diyelim. Alta gidelim. Tasarım menüsü. Animasyonlara kadar gelelim. Tasarım menüsüne de gene içeri kaydır. Tıklatınca bir nokta elli. Alta inelim. Geçişler. Geçişleri de gene içeri kaydır. Tıklatınca bir nokta elli. Tamam. Son olarak da animasyonlar. Gene seçili hale getirelim. İçeri kaydır. Tıklatınca bir nokta elli. Ben ee, şu anda PowerPoint öğreniyorum yazısı ilk etapta ee, öncekiyle birlikte olarak gelmesini istiyorum. Bunun da zamanına bir nokta elli hatta bir nokta yetmiş beş yapayım diyorum. Şimdi tekrardan ön izleme yapalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Az önce PowerPoint öğreniyorum yazısı ilk etapta ekrana geliyordu. Tıkla, tıkladıktan sonra ee, başlık değişiyordu. Ama şimdi otomatik olarak kendisi değişti. Çünkü sayfayla birlikte gelmesini istedim. Ardından tıklıyorum. Giriş menüsü. Bir daha tıklıyorum. Ekle menüsü. Bir daha tıklıyorum. Tasarım menüsü. Geçişler menüsü. Animasyonlar menüsü. Yani arkadaşlar hepsini de tıklamayla yapabiliyorum. İstersen ben bunları zaman vererek şimdi tekrardan bir geçiş yapayım.
Şimdi tekrardan tıklatınca değil de öncekinden sonra diyeceğim. Pardon. Ben şu anda bunları zaman olarak verdim arkadaşlar. Şimdi tekrardan yapalım. Tıklattığımızda otomatikman şu anda geliyor. Daha çok sunum programlarını sunan arkadaşlar bunları kullanmakta. Ee, şimdi yeni bir tane de sayfa ekleyelim. Yeni slide diyelim. Bir tane de resim ekleyelim. İster bilgisayardan olur, ister e, PowerPoint programımızda yer alan resimlerden olur. Ben bilgisayardan bir tane resim eklemek istiyorum. Tekrar ekledim resmimizi. Resme de animasyon vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü burada animasyon seçeneğimiz var. Mesela bu animasyonu seçtik. Süresini belirlemek istiyorum ben. Mesela süresini bayağı bir beş saniye falan yaptım diyelim. Tekrar görelim şimdi. Evet, şimdi bir ön izleme yapalım arkadaşlar. Tıklatınca diye anlaşmıştık. Şimdi tıkladıktan sonra üç dört saniye resmimiz ekrana gelmesi sürecek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar baştan başlatalım şimdi. Giriş menüsü, ekle menüsü, tasarım menüsü, geçişler menüsü, animasyonlar menüsü. Şimdi e, ikinci slaytı geçiş yapacağız. İkinci slaytı geçiş yaptığımızda tabii karşımıza boş bir ekran gelecek. Gördüğünüz gibi şu anda boş bir ekran geldi. Bir kez daha tıkladığımda resmimiz gelecek. Ama ben istiyorum ki ikinci sayfadaki, ikinci slaytımızdaki resmin e, sayfa açıldığında otomatikman resimde gelsin istiyorum. Hemen öncekiyle birlikte diyorum.
Tekrardan şimdi animasyonu başlatalım. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Gördüğünüz gibi sayfa açıldığında otomatikman resmimiz de dönmeye başladı. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, slaytımızda geçişleri kendim tıklamayla yapıyordum. İstiyorum ki PowerPoint programında slaytı açayım. Hiçbir şekilde herhangi bir tuşa dokunmadan otomatikman kendi gösterim yapsın istiyorum. Bunun için de ilk önce giriş menüsüne olduğu yere tıklıyorum. Şurada başlatı var. Tıklatınca değil, öncekinden sonra. Tekrar öncekinden sonra yapıyorum. Tasarım menüsünü de tıkladığımda öncekinden sonra. Geçişler menüsünü de öncekinden sonra. Animasyonları da öncekinden sonra yapıyorum. Zaten ikinci slaytımızdaki e, resmimiz de sayfayla birlikte geliyordu. Şimdi tekrardan bir deneme yapalım. Slide gösterisini başlattım. PowerPoint öğreniyorum. Giriş menüsü, ekle menüsü, tasarım menüsü, geçişler menüsü, animasyonlar menüsü ve şimdi de ikinci sayfaya geçiyor. Resmimiz karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu menüler hakkında e, geçişler yaparken tabii siz bunları kendiniz de ayarlayabilirsiniz de. E, ben süre olarak çok hızlı geçtiğini düşündüm. Bunun için de tekrardan bir süre ayarlaması yapmak istiyorum. Bir buçuk dakika değil de iki buçuk dakika yapalım. Tekrardan iki buçuk dakika. İki buçuk dakika. İki buçuk dakika. Evet arkadaşlar, iki buçuk dakika olarak belirledim. Şimdi pardon iki buçuk saniye olarak özür diliyorum. Şimdi tekrardan slaytımızı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi biraz yavaş geldi. iki buçuk saniye olarak ayarladığım için. Böyle büyük çaplı tasarımlarda, sunumlarda güzel bir geçişler olacağını düşünüyorum. Evet, tekrardan geriye geldim.
Başka arkadaşlar ee, sizin burada bahsedebilecek olduğum artı fotoğraflarda ekstradan animasyonlar vardır. Bunları zaten şuradan animasyonlar sekmesinde bir sürü seçeneğimiz vardır. Buradan istediğimizi yapabiliriz. Artık bunlar e, sizin yaratıcılığınıza kalmıştır arkadaşlar. Ekstradan arkadaşlar burada animasyonu yeniden sırala vardır. Animasyonu buradan e, tekrardan sıralama imkanına sahibiz. İstediğimiz şekilde sıralayabiliyoruz. Daha önceye taşı, daha sonraya taşı der gibi bunları e, taşıyabiliyoruz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi unutmayalım. İyi çalışmalar diliyorum.